Hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım çok fazla iyisinizdir. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp güncel Blackpink haberlerinden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Blackpink MTV'de performans sergilemişti ve Blackpink'in dördü bir ödül aldı. Lisa da bir ödül aldı. VMAs'da ilk ödül kazanan K-pop solo sanatçısı oldu.
Lisa!
Lisa'nın ödül almaya giderken kızların hepsinin desteklemesi, ödül konuşması yaparken hepsinin gururla seyretmesini görmek çok güzel. Lisa ödül konuşma sırasına geçtikten sonra şunları dile getirdi. Bu ağırmış. Merhaba New York. Herkese merhaba, öncelikle MTV'ye çok teşekkür ederim. Bir şereftir. Solo projede çalışan herkese teşekkür etmek istiyorum, özellikle Teddy Opa'ya, YG'ye Lalisa'yı çok daha özel yaptıkları için teşekkür ederim. Ve Blink, siz en önemlisiniz.
Blinks! I mean, Blinks, I'm
Bunu gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Ve kızlar, teşekkürler, sizi seviyorum. Lalisa'yı sevdiğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar, teşekkürler diye güzel bir konuşma yapmış. Blackpink performans sergilerken de Dylan O'Brien, "Lisa I love you" diye bağırmış. Kızlar ödül almayalı o kadar zaman geçmiş ki çok garip ve güzel geldi. Çok güzeller be. Kızların Lisa'yı desteklemesi filan her şeyleriyle çok güzeller. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir video ile görüşmek üzere.